Start verildi ve açık grup 3 mücadele Fikret Yüzatlı koşusu başladı değerli yarışseverler. İlk metrelerle birlikte 1 numaralı Aliyan öne gelmişti ancak 2 numaralı Lumine'yi doldurup rakibin önüne düşmeyi başardı. Viraja doğru giderken farkı da hızla 2,5-3 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Aliyan takipte kaldı. Onu 1,5 boy kadar geride 800'e giderken 3. sokulan 6 numaralı Serseri At takip ediyor. Bariyer dibini tutan 3 numaralı Subutay oldu. Subutay'ın hemen dışında 5 numaralı Point of Finally kendine yol buldu. Onun dışına doğru 4 numaralı Vector geldi. Grubun son sırasında ise 7 numaralı Operasyon var. Fikret Yüzatlı koşusunda 2 numaralı Lumineer'in liderliğiyle düzlüğe çıkıyoruz. 1 numaralı Aliyan düzlüğün hemen başında yaptığı ataklarla içerideki rakibiyle fark etmeye çalışıyor. 2,5 boy kadar geride iç kulvarda 3 numaralı Subutay var. Gerilerden 5 numaralı Point of Final'de mücadeleye katılmaya çalışıyor. Dıştaki 4 numaralı Vector'la birlikte. Ancak pistin ortasına yakın 1 numaralı Aliyan mücadeleyi kısa tuttu. 200'e doğru gidilirken farkı da bir anda 3-4 boya kadar çıkardı. Son 100'e doğru gidilirken rakiplerinden biraz daha ayrılıyor 1 numaralı Aliyan. Fikret Yüzatlı koşusunun sonlarında rahat bir isim var. Kim o? 1 numaralı Aliyan ve Akın Sözen'le kazanıyor. 3 numaralı Subutay ikinci, 7 numaralı Operasyon üçüncü, 4 numaralı Vector dördüncü olurken 2 numaralı Luminary ise lider geldi düzlükten 5. olarak ayrıldı. 7. koşu açık grup 3 mücadele Fikret Yüzatlı koşusunu 1 numaralı Aliyan Akın Sözen'le kazandı.